Bu insanlar fıtrat itibariyle, tabii bu psikologlar bilmem neler, tarih boyunca meydana gelen tecrübelere de dayanarak uzun müddet insanlar baskı altında tutulursa ahlaklarında, iradelerinde zafiyet meydana gelir. Bunu biliyorlar. Bildikleri için baştan insanlara zor gelen, hatta ölümleri netice veren, işkenceleri netice veren bir direnişe mukabil o direnişi kırıp istediklerini dayatıyorlar. Ve bir zaman geliyor ki o zorla dayattıkları prensipler onların kendi malı kabul ediliyor. Yani kendileri onu yapmaya başlıyorlar artık. Şimdi bakın, Rize'de şapka inkılabında şapkayı başına koymamak için ulemadan bilinen 5 tane büyük alimi Rize meydanında ipe çektiler. O büyükler olduğu için onlar biliniyor. Öbürleri sıradan, onlar ne kadar öldü belli değil. O zaman Rize direndi, şehir olarak direndi. Ondan sonra ne yaptılar? Yavuz zırhlısını oraya gönderdiler. Topları Rize'ye çevirdiler. Şehri imha edeceğiz dediler ki ediyorlardı zaten. Yani misalleri olduğu için anladılar ki edecekler yani. Ondan sonra dediler ki tamam, şapkayı da vuracağız. 5-6 tane alim orada can verdi. Biz vazgeçmeyiz, bu bir küfür alametidir dediler. Asıldılar. Şimdi bakın o gün, yani bundan 1925, 2018, 95 sene mi ediyor? 93 sene.
93.
93 sene evvel şapka giymemek için topyekün imha edilmek tehlikesini yaşayan bir şehre gidin şimdi sarık sardırmak için yine aynı zorbalığı yapacaksınız. Yine de zırhlının toplarını çevireceksin Rize'ye ki herkes sarık sarmaya başlasın. İnsanların tabiatı bu. İnsanın tabiatı bu. Ve en elim ve en feci ve en müteessir edecek durum şu ki, bunun dersini veren nurcular bugün hiçbir mecburiyet olmadığı halde hepsi daz kafa gezerler. Hepsi daz kafa gezerler. Hiçbir mecburiyet yok. Dün bir cezası vardı, bilmem ne vardı. Elhamdülillah Aczmendiler onu kırdı. Hapse girdiler, çıktılar, bilmem ne ettiler. Allah onlarla o işi yaptırdı, kırdılar bunu. Bitti o iş. Şu anda hiçbir engel yok.
Bir adamın Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyerek dışarıya çıkmasıyla köre benzeyerek dışarıya çıkması arasında kanuni yönden hiçbir fark yok. Tercihini nereye kullanıyor? Alman'a göre, Fransız'a göre, İngiliz'e göre kullanıyor. Açık bir şey. Açık bir şey. Bu çok büyük bir mükellefiyettir. Bu çok büyük bir cezayı müstelzim bir mükellefiyettir yani. Bunlar bu işin dersini okuyorlar. Bu eserlerin yazarı 35 sene, 35 sene evden dışarı çıkmadı ta ki kıyafet inkılabına kendisini mecbur görmesinler. Ta ki kıyafet inkılabına mecbursun demesinler. 35 sene inziva hayatı yaşadı. Ve yine Risale-i Nur'da verdiği misal, eğer bir Bulgar'a veya Yunan'a, serseri bir Bulgar'a veya Yunan'a desen ki seni öldüreceğiz, bu sarığı başına sar, o diyecek ki beni parça parça etseniz yine sarmayacağım. Bu ibareleri Nurcular okuyorlar. Kitaptan okuyorlar. Bugün kendileri Bulgar gibi gezmeye, Yunan gibi gezmeye rahatlıkla ittiba etmişler. Tercihleri bu istikamette olmuştur. Tercih meselesi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ve kendilerine delalet eden Hazreti Bediüzzaman'ın yolu ve Gragos'un, Ovanes'in, Hans'ın, Bush'un, Tunç'un, bilmem nesin yolu. Kendileri Hans'ın yolunu tercih etmişlerdir. Hiç kızacak bir şey yok bunda. Hiç. Hiçbir engel yok bugün. Ha, resmi daireye gidiyor. Gittiği zaman başka elbise giysin. Ama resmi dairenin dışında giydiği zaman hiç kimse kendisine bir şey demez. Allah Resulü'nü tercih etmek lazım. Tercih etmek lazım. Ahvalini, akvalini tercih etmek lazım. Peygamberi tercih etmek lazım. Kendisini ondan kabul etmek lazım. Öbür tarafta boğazı sıkılmış insan gibi durmak lazım. Şimdi Müslümanlar maalesef peygamberin sünnetini işledikleri zaman boğazları sıkılmış gibi ahtuf ediyorlar. Ve dediğim gibi işte bu insan fıtratının gereği olarak uzun müddet böyle baskı altında kalan toplumlarda, insanlarda karakter zafiyeti meydana geliyor. Ahlak bozukluğu meydana geliyor. Sünepe oluyorlar. Bir sık geldi, yeri geldikçe söylüyorum. Bir zaman bu Latin Amerika'da, Arjantin'de zannediyorum, bir ayaklanma oldu.
İnsanlar bankalar, mankalar bilmem ne, ne öne gelirse yıkıp gidiyorlardı. Tam o sırada bir gazetenin muhabiri beni aradı. Dedi, biliyorsunuz dedi, Arjantin'de böyle şeyler oluyor. Türkiye'de de böyle şeyler olur mu? Dedim ki Türkiye'de böyle şeyler olmaz. Rahatlıkla yatabilirsiniz dedim. İmkan verseniz yine yapmazlar. Çünkü oradaki insanlar karakterlerini kaybetmediler. Oradaki devlet onları törpülemedi. Karakterlerini, şahsiyetlerini törpülemedi onların. Oradaki çocuk insan gibi büyüdü. Haksızlığın karşısında haykırmasını öğrenerek büyüdü. Ama bizde hak arayanların hiçbirisinin kellesi omuz başında kalmadı. Ondan sonra gelenlere de öyle bir korku sindi ki hak aramak, mak aramak bilmem ne hemen derkenarest. Baktık orada bir sıkıntı var, hemen yan yoldan. Ya şurada bir haksızlık mı var, ne var, üzerine gitme yok bizde. Çünkü öyle yaptılar. Bu sünnet-i seniye meselesi cemiyetin kurtuluş çaresidir. Avamın imanını sünnet-i seniye muhafaza eder. Adat-ı İslamiye muhafaza eder. Avamın imanını adat-ı İslamiye, İslami adetler muhafaza eder. Avam kendisi okuyarak, anlayarak, bilerek, istikametini tayin ederek imanını kurtaramaz. Mazurdur, özürlüdür. Özürlüdür. Duymayan insana niye duymuyorsun demek gibidir. Konuşamayan insana niye konuşmuyorsun demek gibidir yani. O aklını, fikrini kullanarak bir yol bulmak iktidarından mahrumdur. O ancak adet-i İslamiye ile gelen, örf ve adet ile gelen, anane ile gelen cemiyet hayatını yaşamakla imanını muhafaza ediyor, imanını kurtarıyor. Şimdi o örf, adet, anane ortadan kalkınca her birisi ipi boğazına sarılmış hayvan gibi nerede yeşil gördü oraya dalıyor. Cinayetler, katliamlar, tecavüzler, bilmem neler. Bunların hepsi arka arkaya peş peşine geliyor. Onun için dünyanın, Orta Doğu'nun en büyük adliyesini yapmaya mecbur kalıyoruz. Kartal'da Orta Doğu'nun en büyük adliyesini yaptık. Bununla iftihar ediliyor.
Bununla iftihar olunmaz. Denilecek ki biz dünyanın en küçük adliyesiyle idare ediyoruz. Bizde kusur işlenmez. Bizde kimse kimseye tecavüz etmez, hırsızlık olmaz, ayyaşlık olmaz. Şu olmaz, bu olmaz, cinayet olmaz. Çünkü milletimiz ahlaklıdır. Bizde adliyeye ihtiyaç yok ama görüntü olarak bir tane koyduk oraya. Böyle dememiz lazım. Şeref bununla iken Orta Doğu'nun en büyük adliyesini yaptık. Buna iftihar ediliyor. Edilecek çünkü sünnet-i peygamberi terk edildi. Emraz-ı içtimaiyede sünnet-i seniye kat'i ilaçtır. Kat'i. Emraz-ı içtimaiyede, emraz-ı kalbiyede, emraz-ı ruhiyede sünnet-i seniye kat'i dermandır, ilaçtır. Cemiyetten sünnet-i seniye ahlakını çıkarttığın zaman insan insanın canavarı olur, kurdu olur. Kimsenin görmediği yerde testereyle adamı parça parça ederler. Allah korkusu yok, ahiret korkusu yok. İşte bu sünnet-i seniyenin müdafiliğini yapmak mükellefiyetinde olan nur talebeleri dalalete varacak derecede sünnet-i seniyeye aykırılar şu anda. Hatta düşmanlar. Hatta düşmanlar. Birisi sarığını sarıp ortaya çıktı, provokatör. Provokatör. Provokatör oluyor. Bunu FETÖ'nün yayın organları büyük bir başarıyla yerleştirdiler. Büyük bir başarıyla yerleştirdiler. Şimdi bir Müslüman bir iş yapacağı zaman provokatör damgasını yemekten korkuyor, yapmıyor. Ancak hepsinin üzerine çaprazı atmış bir adam bir şey yapabiliyorsa yapıyor. Ama öyle kaç tane adam var? Buyur.